Hak Dini Kuran Dili Tefsiri. Müellifi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nâsi men yettehizu min dunillahi endâden yuhibbûnehum kehubbillah. Vellezîne âmenû eşeddu hubben lillah. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا فَأَنَّ اللّٰهُ شَد۪يدُ الْعَذَابِ. إِذْ تَبَرَّأَ الَّذ۪ينَ اتُّبِعُوا مِنَ الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوا وَرَأَوُا الْعَذَابَ وَقَطَّعَتْ بِهِمُ الْأَسْبَابُ. وَقَالَ الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوا لَوْ أَنَّ لَنَا كَرَّةً فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنَّا كَذَٰلِكَ يُرِيهِمُ اللّٰهُ أَعْمَالَهُمْ حَسَرَاتٍ عَلَيْهِمْ وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. İnsanlardan kimi de Allah'tan beride bir takım sınırlar ediniyorlar ve onları Allah'ı sever gibi seviyorlar. İman edenler ise Allah için sevgice daha kuvvetlidirler. Görseler de o zulmedenler azabı görecekleri zaman gerçekten kuvvet, bütün kuvvet Allah'ındır ve gerçekten Allah çok şiddetli azaplıdır. O zaman o uyulanlar azabı görerek kendilerine uyanlardan uzak olduklarını söyleyecekler. Aralarındaki bütün bağlar didik didik kopmuştur. Uyanlar da şöyle demektedir. Ah, bizim için dünyada bir dönüş olsaydı ve şimdi onların bizden uzak olduğunu söyledikleri gibi biz de onlardan uzak olduğumuzu söyleseydik. İşte böyle. Allah onlara bütün yapıp ettiklerini üzerlerine yığılmış pişmanlıklar halinde gösterecektir ve onlar o ateşten çıkacak değildirler. Allah'ın bir olduğu ve kudreti bu kadar fiili ve sözlü ayetleri delilleriyle ortada ve açık iken buna karşı وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا. İnsanlardan bazıları da vardır ki Allah'a karşı denkler, benzerler tutarlar ki يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ. Onları Allah'ı sever gibi severler. Onların emirlerine, yasaklarına ve arzularına boyun eğer ve Allah'a baş kaldırırlar. Şüphe yok ki böyle yapmak gerek Allah'ı inkar ederek olsun gerek olmasın tanrılık anlamında onları Allah'a ortak yapmaktadır. Bunların bir kısmı onları Allah'a ortak saydıklarını açıkça söylerler. Firavunlara, Nemrutlara yapıldığı gibi onlara açıktan açığa Tanrı, mabut adı vermekten çekinmezler. Rabbimiz Tanrımız derler ve hatta ilahlarının doğduğunu ve doğrulduğunu söyleyerek onları aynı cinsten mabut payesinde oğullar, kızlar düşünür ve nispet ederler.
Diğer bir kısım da bunu açıkça söylemeden aynı davranışı gösterirler. Onları Allah'ı sever gibi severler. Veli nimet tanırlar, onların sevgisini hareket noktası olarak alırlar. Allah'a yapılacak şeyleri onları yaparlar. Allah'ın rızasını düşünmeden onların hoşnutluğunu kazanmaya çalışırlar. Allah'a başkaldırı olacak şeyleri bile onlara boyun eğerler. Bu ayet bize gösteriyor ki uluhiyet tanrılık kavramının anlamında son derece sevmek bir esastır ve tapılan tanrı en yüksek sevgilidir ve böylece son derece sevilen şeyler ne olursa olsun mabut tanrı edinilmiş olur. Sevginin sonucu ise boyun eğmedir ve onun için mabuda son derece itaat edilir. Her insanın gidişatında hareket noktası onun mabududur. İnsanlar tarafından böyle sevgiyle mabut tanrı payesi verilen ve dolayısıyla Allah'a denk konulmuş olanlar o kadar çeşitlidir ki bir taştan, bir maden parçasından, bir ottan, bir ağaçtan tut da gök cisimlerine, ruhlara, meleklere kadar çıkar. Bununla beraber ayetteki yuhibbunehum, onları severler ifadesinde akıllı varlıkları gösteren hum zamiri, onlar zamiri bu tanrı edinenlerin özellikle akıl sahipleri olanlar kısmını açıkça göstermektedir. Bundan dolayı ki kıymetli müfessirler bu denke, denkleri Allah'a karşı günah olan işleri yapma konusunda itaat ettikleri efendileri, başkanları, büyükleri diye açıklamışlardır. Bu zamirin talip suretiyle yani onların şahsında başkalarını gösterme ile diğer putları da içine aldığı kabul edilse bile bu mana açıktır. Gerçekte servet ve zenginlik, iktidar ve kuvvet, makam ve şans, güzellik gibi herhangi bir ümide neden sayılabilecek dilberler, güzeller, kahramanlar, hükümdarlar gibi insanları Allah'ı sever gibi seven, onlar uğrunda her şeyi göze alan nice kimseler vardır ki bu şirk noktasında putperestlik temelini ve insanlığın en büyük yarasını oluştururlar. Yunan, Roma ve Avrupa medeniyetlerinde ve edebiyatlarında böyle sevgi ve aşk mabutlarının, tanrı ve tanrıçaların haddi hesabı yoktur. Bu duygu zamana göre türlü türlü şekillerle ortaya çıkar. Hristiyanlıkta da bu ruh ile doludur. Hele Avrupa ruhunda, Avrupa edebiyatında bu çeşit şirk o kadar ileri gitmiştir ki, her eline bir kalem alan, herhangi bir şeyi söylemek isteyen kimse sevgilisine tanrı rütbesi vermeyi ve en ufacık bir işi övmek için hemen yaratma kudretini nispet edivermeyi bir hüner, bir şeref sayarlar. İnsanların yeryüzündeki çekişmeleri bütün bu çeşitli ve birbirine zıt mabutların mücadeleleri yüzündendir. Bu ayrılık ve gayrılık her birinin arkasındaki binlerce yağcı tarafından körüklenir ve insanlık günden güne ahlaki düşkünlüğe sürüklenir. Bilimlerin, fenlerin, tekniklerin gelişmeleri buna çare bulamaz. Aksine hepsi bu şirk ateşini yakmak için gaz ve benzin yerine kullanılırlar.
Bunlar gerçekte ne Allah tanır ne peygamber. Her birinin gönlünde zaman zaman bir veya birkaç yaratık yer tutmuştur. Onları Allah gibi severler ve onlara mabut muamelesi yaparlar. Onlara itaat etmek için Allah'a isyan ederler. Ayetteki onları Allah'ı sever gibi severler ifadesi bütün bunları anlatmaktadır. Buna velilerin ve peygamberlerin Tanrı derecesine çıkaranlar da dahildir. Bunun için Allah'ın velileri ve peygamberleri ve melekleri gibi sevgili kullarını severken Kur'an'ın bu önemli ifadesini anlamayı, anlamını iyi düşünmeli ve sevgilerini Allah sevgisi derecesine vardırmaktan sakınmalıdırlar. Çünkü Allah için sevmekle Allah sever gibi sevmek arasında farkı bilmek gerekir. Allah'ı sevenler Allah'ın yoluna giden sevgili kulları da severler. Fakat Allah gibi değil, Allah için severler ve bu sevgiyle Allah yolunda onlara uyarlar. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettabi'uni yuhibbukumullah. Ey peygamberim de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Ali İmran otuz bir. Dolayısıyla Allah'ın sevdiği kullarını sevmek ve onlara uymak günah ve şirke değil, aksine Allah sevgisine dahil olur. Fakat bu sevgi hiçbir zaman Allah sevgisi gibi olmamalı, yani Hristiyanların Hazreti İsa hakkında yaptıkları gibi onları Tanrı derecesine çıkaracak bir tapınma şekline almamalıdır. Bunun en güzel örneğini Müslümanların iman anahtarı olan kelime-i şehadette ve ibadetlerin başı olan namazda buluruz. Bir Müslüman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu, şahitlik ederim ki Allah'tan başka Tanrı yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve peygamberidir derken Allah'tan başka bütün tanrıların hepsini reddeder ve yok sayar ve bu tertemiz kalp ile peygamberi Hazreti Muhammed'in Allah'ın kulu ve peygamberi olarak nispet edilmesini kabul eder ve Allah için bu gerçeği şahitlik eyler ki bu şahitlikle Allah'tan sonra peygambere bir sevgi ilanı vardır. Ve iman bu sevgiyle tamam olur. Fakat Allah sevgisi tek yüce Tanrı olmasından dolayıdır. Ve bunun yanında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisi onun Allah'ın kulu ve peygamberi olmasından dolayıdır. İşte Allah için sevginin en büyük örneği. Aynı şekilde namazda Allah'tan başkasını isterse çok az bir şekilde olsun niyete karıştırmak inkardır ve namazı bozar. Namazda peygamberlerden ve Allah'ın salih iyi kullarından hiçbir şey istenmez. Nihayet namaz sonlanınca oturuşta onlar için Allah'tan selam kurtuluş, salavat bağışlanma, rahmet ve bereket duasında bulunur. Bu duada Resulullah ve salih kullara elbette bir sevgi gösterisi var. Fakat namaz kılan kişi Allah Teala'nın huzurunda onlardan bir şey istemek konumunda değil, onlara daha fazla manevi dereceler için Allah'ın rahmetini isteyivermek ve hayatında onlara ikram etmek konumunda bulunacaktır. Müslüman bütün ömründe bu hareket çizgisini gidişatının temeli sayacaktır.
Buna karşılık velileri ve peygamberleri veya bunların ruhlarını veya melekleri, müşriklerin aracı mabutları gibi bir tanrılık rütbesi vererek sevmek, onları severken Allah'ı ve Allah'ın emirlerini unutmak, onlar adına kurbanlar kesmek, törenler yapmak ve onların isimlerini besmele gibi bütün işlerin başı ve anahtarı edinmek, yuhibbûnehum kehubbillah, onları Allah sever gibi severler ayetinin ifadesiyle şüphe yok ki bir şirk ve inkar ve böyle yapmak onlardan uzaklaşmaktır. Çünkü o peygamber ve veliler ancak Allah'ı sevmişlerdir. Üzülerek söyleyelim ki Müslümanlık adına da böyle batıl bir sevgi inancına tutulan ve bununla dindarlık yapıyoruz sanan bir takım gaflet sahibi kimseler de ortaya çıkmıştır. Bunlar çoğunlukla din ilminin iyi öğrenilmediği ve dini bilgilerin temeli bilinmeden ağızdan ağza bir efsane gibi dolaştırıldığı bilgisizlik dönemlerinde ve bilgisizlik ortamlarında ortaya çıka gelmiştir. Çünkü kulluk duygusu insanlarda yaratılıştan olduğu için gerçek ve tam olan dini ilim sönünce insanlar ilk cahiliye devrindeki efsanelerle gönlüne doğan garip heva ve hevesleri içinde kulluk yapmaya çalışır. Hürafeler, efsaneler içinde boğulur gider. Ölü veya diri, canlı veya cansız putlara bağlanır. Bununla beraber bu sapıklığın felsefi yol diye ilim ve bilgi adı altında yayılan kısmı da yok değildir. Elbette bu daha önemlidir. Burada tanrılığı tamamen inkar eden tatil veya ateizm felsefesinden söz etmeye gerek görmüyoruz. En derin bilgisizliğe denk ve hatta daha da beter olan ateist felsefenin alçaklığını hatırlatmaya birçok yönden gerek olmadığı gibi bilimsel ve felsefi bakımdan da değeri yoktur. Fakat felsefe ilahiye, teoloji ve vahdet-i vücut adı altında gizlenen bir ateizm, bir tanrısızlık felsefesi vardır ki din ve ahlak adına bilimsel ve felsefi şekilde en büyük zarar bunlardan çıka gelmiş ve her nerede bir şirk varsa bununla az çok bir ilgisi vardır. Önce şunu belirtelim ki ve ilahukum ilahun vahid la ilahe illahu. Hepinizin tanrısı kendisinden başka hiçbir tanrı olmayan o tek tanrıdır. Bakara yüz altmış üç ayetinde de açıkça ifade edildiği gibi İslam dininde emrolunan genel iman konusu la ilahe illallah, yani Allah'tan başka tanrı yoktur tevhididir. Yani Tanrı'yı bir tek kabul etmektir. La mevcude illallah, Allah'tan başka varlık yoktur diye ifade edilen ve bütün varlıkları tek bir şey sayma anlamındaki tevhid-i vücut değildir. Bu olsa olsa marifet yolunda, Allah'ı bilip tanıma yolunda birçok merhale geç, geçmiş seçkin kişiler için söz konusu olabilir. Ve bize göre tevhid-i vücut, yani varlığın birliği düşüncesi mutlaka inkar edilmesi gereken bir şey değil, belki keşif yoluyla bilinebilecek bir şeydir. Fakat Allah'tan başka varlık yoktur demekle her varlık Allah'tır demek arasında pek büyük fark vardır. İlki sırf tevhid olabilir fakat ikincisi sırf şirktir. Allah'tan başka varlık yoktur denildiği zaman Allah Teala dışındaki varlıklarda bulunduğu söylenen varlık sıfatının gerçek olmayıp bir hayal, bir kuruntu ve bilinci yansıyan bir gölge olduğu, gerçek varlık sıfatının ancak Allah'a has bulunduğunu söylemiş ve alemin kendi kendine ve kendinden dolayı gerçekten var olduğu kabul edilmemiş olur ki bu vahdet-i vücuttur. Çünkü keşif yoluyla anlaşıldığı üzere biz alem adına ne diyorsak hepsi duyularımızla algıladığımız şeylerden, hayalimizden, zihnimizdeki şekillerden ve ruhumuzdaki izlenimlerden ibarettir. Bunları ayan yani sabit varlıklar olarak düşünmemiz ve dolayısıyla hak, gerçek diyebilmemiz, zatında en mükemmel bir olan hak mefhumunun ezeli ve ebedi olarak gerçek olduğunu kabul etme sayesinde mümkün olabilir ki bunu Fatiha suresinde açıklamıştık. Dolayısıyla vahdet-i vücudun ifade ettiği varlığın tek oluşu, alemdeki eşyanın birer gölge ve hayal olduğunu görmek ve onları silip onların arkasındaki tek hakkın varlığına inanmak ile mümkün olur. Nitekim la ilahe illallah, Allah'tan başka yok dediğimiz zaman da bir takım putların birçok kimseler tarafından tanrı edildiğini inkar etmiş olmuyoruz da bunların hak olmadığını ilan etmiş ve ancak bir Allah'ın var olduğunu söylemiş ve kabul etmiş oluyoruz. Fakat her varlık Allah'tır denildiği zaman varlıkta gerçek bir çokluğu kabul edilmiş, hepsinin Allah olduğu iddia edilmiş oluyor ki bunda tevhid yok, aksine Allah'ı çoklamak suretiyle Allah'a ortak koşma vardır. Bu bir vahdet-i vücud yani tek sayma değil, ittihad-ı vücud, varlığın birleşmesi veya hulul yani Allah'ın varlıkların içinde işlediği teorisidir yahut da ancak alemin var olduğunu Allah'ı inkar ile kanıtlamaya kalkmaktır. Ortağı olmayan Allah'ın sonsuz sayıda ortağı olduğunu söylemek, hayali varlıkları gerçek varlık saymaktır. Buna olsa olsa panteizm yani Tanrı ile evreni birleştirme bir sayma denilir ki bu teoride Allah ve varlık gerçekten her şeyle birleşmiş veya her şeyin içine girmiştir. Haşa Ali Tanrı, Veli Tanrı, Firavun Tanrı, Nemrut Tanrı, her şey Tanrı'dır. Bunda evreni varsayıp yaratıcıyı yok sayma vardır. İşte bir takım cahiller veya dinsizler ilahi hikmet adıyla imkansız olan bu evrenle Tanrı'nın bir olduğu veya Tanrı'nın evrenin içinde olduğu veya Tanrı'nın hiç olmadığı teorilerini vahdet-i vücud ve katıksız tevhid diye ele alarak La ilahe illahu ifadesinin la mevcude illahu, ondan başka varlık yok anlamında olduğunda ısrar eder ve bunu da hak varlık odur diye tefsir eyler ve hatta birçok şeyin bir araya gelmesiyle oluşan bütün ile tek bir şeyden ibaret olan bütünün farkını anlamayarak her şey odur der. Her şeyin arkasında Allah'ı görecek yerde, her yerde her şeyde Allah'ı görmek ve hatta her şeyi Allah olarak görmek ister. Huvel evvel vel ahir ve zahir vel batın. O ilktir, sondur, görünendir, görünmeyendir. Hadid üç ayetinin açıklandığı cem mertebesini fark mertebesinden ayrı ayrı söyler ve bu şekilde kendini Allah görmek ve göstermek için olgun insanları bizzat Allah gibi gösterir.
Artık erenler, evliyalar bir tanrılar topluluğu gibi düşünülür. Halbuki bu teorinin esasına göre şeytanların velilerden, kafirlerin de müminlerden farkı kalmaması gerekir. Çünkü her varlık Allah sayılır. İşte insanlardan kimi de Allah'tan beride bir takım sınırlar ediniyorlar ve onları Allah'ı sever gibi seviyorlar. Ayet-i kerimesi özellikle bunları da reddetmek ve düşüncelerinin temelsiz olduğunu göstermek içindir. Zaten Hazreti İsa'ya Allah veya Allah'ın oğlu denilmesi de Mısır'dan, Hint'ten, Yunan'dan, Roma'dan gelen bu panteizm teorisinin bir uzantısıdır. Bu aşırılık ve hileden kaçınmak için son zamanlarda İslam dünyasında Hanbeliler içinde Vahabi mezhebi ortaya çıkmış ve bu mezhep Allah'tan başka her kim olursa olsun ona saygı ve sevgi göstermenin Allah'a ortak koşma anlamına olduğunu ilan eylemiş ve bundan dolayı kabirlere, türbelere saygı göstermeyi bile şirk saymış. Bu saygı ve sevgi onları Allah'ı sever gibi severler ayetinin manasına uygun düşecek derecede olursa bizim de bunun şirk saydığımızda şüphe yok ise de bundan genel olarak saygı ve sevginin tamamen inkarı manasını çıkarmanın ve müminlerin kalplerinden ve peygamberlerin ve Allah'ın iyi kullarının sevgisini söküp atmaya çalışmanın da bir aşırılık ve Allah sevgisiyle bağdaşmayacak tehlikeli bir iş olduğunda şüphe etmeyiz. Sünnette olduğu şekilde kabir ziyaret etmenin, ölmüşlere Allah rızası için saygı göstermenin, ölülerin hayır ile anılarak sevdirilmenin ve onlar için Allah'a dua etmenin ve bu dua ile feyiz kazanmanın onları Allah sever gibi sevmek değil, Allah için Allah'ın iyi kullarını yarattıklarını sevmek olduğu açıktır. Özellikle kabir ziyareti ölümü hatırlatmak demektir. Hayatın tatlarını yıkıp yok eden ölümü çokça hatırlayın. Hadis-i şerifi gereğince ölümü hatırlamak dine uygun bir iş ve bir emir olduğu gibi kabirde yatanın ölümlü olduğunu da görerek kabul etmesi demektir. Kabir ziyaretini Allah ziyaretine benzetmekte Allah'ın haşa kabri olabileceğini düşünmek gibi bir inkar izi vardır. Bir de ayetteki onları Allah'ı sever gibi severler ifadesi ölüyle diriyi ayırt etmemiş ve belki ölülerden çok dirilere işaret etmiştir. Dolayısıyla ölülere ve kabirdekilere saygı ve sevgiyi genel olarak kesmek isteyenlerin daha önce bütün dirilerle ilgiyi kesmeleri, dine uygun olan ve olmayan hiçbir lidere saygı göstermemeleri gerekecektir. O halde İslam büyüklerinin kabirlerini yıkan ve ziyaretleri engelleyen Vahabilerin hayatta olan emirlerine, krallarına da kesinlikle sevgi ve saygı göstermemeleri, ziyaret edip onları yüceltmemeleri gerekir. Özet olarak başkanlarını ve büyüklerini Allah'ı sever gibi severler ve onların Allah'ın emrine ters emirlerine boyun eğerek Allah'a isyan ederler. Bunları Allah'a benzer ve denk saymış olurlar ki bütün putperestliğin temeli bu şekilde sevgidir. Allah'ın bir oluşuna karşı böyle yapan bir takım insanlar vardır. Bunlar başkanlarını, liderlerini ve peşinden gittikleri kimseleri Allah için değil, Allah gibi severler.
وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشُدُّ الْحُبَّ لِلّٰهِ. Ama mümin olanların Allah'ı sevgisi ve Allah için sevgisi her şeyden çok ve o müşriklerin Allah'a denk ve benzer tutup tapındıkları şeylere ve hatta varsa Allah'a olan sevgilerinden daha ileri ve daha kuvvetlidir. Çünkü müminler ancak Allah'a yakarırlar. Müşrikler ise çok sıkıştıkları ve muhtaç oldukları zaman Allah'ı hatırlar ve ihtiyaçları ortadan kalkınca yine o denk tuttuklarına uyarlar. Dolayısıyla mümin gerek sıkıntı zamanlarında, gerek rahatlıkta, gerek darlıkta ve gerek genişlikte Allah'a sevgisiyle devamlıdır. Kafir ve müşrik ise bazen Rabbinden yüz çevirir, müşrikler tutarlar bir puta taparlar. Sonra ondan daha güzel bir şey gördükleri zaman onu bırakır buna tapar. Ve hatta Beliha kabilesinin yaptığı gibi acıktıkları zaman taptıkları putları yerler. Bu şekilde sevgili ve Tanrı değiştirir giderler. Dolayısıyla bunların müminler gibi devamlı bir sevgilisi olamaz. Müminler tek Allah'a inandıkları için bütün sevgileri bizzat Allah'ta toplanır ve Allah'ın yarattıklarına sevgileri de başlangıç noktası olan bu sevgiden yayılır. Yani sevdiklerini ancak Allah için, Allah rızası için severler. Kafirler, müşrikler ise bir mabudun veya bir putun karşısında diğer mabutları ve putları da direkt sevdikleri ve bütün sevgilerini Allah sevgisiyle, Allah rızası ile ölçmedikleri için sevgileri dağınık ve parçalanmıştır. Şüphe yok ki dağınık ve değişken sevgiler toplu ve değişmez sevgiye göre bir hiç demektir. Bundan dolayı mümin taraftarlara sahip olan ve sırf Allah için sevilen başkanlar ve liderler ne kadar mutludurlar. Şüphe yok ki bu mutluluğa ulaşmak da gerçek şekliyle mümin ve tevhid ehli olmaya ve her şeyden ve hatta kendinden önce Allah'ı sevip Allah'ın kullarına da Allah için davranmaya, Allah için sevgi saçmaya dayanır. Başka şekildeki aşırı ve eksik sevgi gösterenler haksızlık yapmaktan kurtulamazlar. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ. Böyle göya Allah'a denk tanrılar edinmekle zulmetmiş, haksızlık yapmış olanlar, yani Allah'a karşı başkalarını denk ve benzer tutmak, onları Allah sever gibi sevmek ve Allah'a karşılık onlara bizzat uyulan makam sayarak emirlerine boyun eğmek, sadece Allah Teala'nın hakkı olan tanrılık ve mabutluk sıfatlarına başkalarını ortak etmek en büyük zulümdür. İnne şirki le zulmün azim. Şüphesiz şirk büyük bir zulümdür. Lokman on üç. Ve buna ve bunu yapanlar son derece zalimdirler. Çünkü göklerin ve yerin yaratıcısı ve evren hükümdarlığının kayıtsız şartsız hakimi olan Allah Teala'nın hakkını çiğnemek cüretinde bulunanlar hangi zulümden sakınırlar? Ve Allah'ın kullarına güçsüz yarattıklarına neler yapmak istemezler? Bundan dolayı dilimizde kork Allah'tan korkmayandan diye bir söz vardır. Elbette böyle yapan zalimler bir gün gelecek Allah'ın azabını göreceklerdir. Bu zalimler işte o azabı gerçekten görecekleri zaman ennel kuvvetu lillahu cemi'en, ne kadar kuvvet ve kudret varsa hepsinin Allah'ın olduğunu ve ennallahu şedidul azab, ve Allah'ın azabının ne kadar şiddetli olduğunu bir görecek olsalar.
Burada işte bu velev yarallezine bir görecek olsalar şart cümlesinin cevabı daha fazla korku sağlamak için hafzedilmiş söylenmemiştir. Nitekim dilimizde bu gibi tehdit makamında mesela başına geleceğini bilsen deriz ve cevabının sonunu söylemeyiz. Bundan maksat bir tek cevapta anlatılmayacak olan bütün tehlikeleri hatırlatmaktır. Yani o gün bunların karşı karşıya kalacakları acı ve pişmanlık ve yazıklamalar o kadar korkunçtur ki şimdiden anlatılması mümkün değildir. Neler olacak, neler çekecekler. Özellikle اِزِ تَبَرَّ الَّذ۪ينَ تُبِعُوا مِنَ الَّذ۪ينَ تَبَعُوا. O Allah sever gibi sevilip arkalarına düşülüp kendilerine uyulanların arkalarına düşen o taraftarları ile hiçbir ilgilerinin olmadığını söyledikleri ve ra'avul azab ve azabı görerek aman aman bunlar bizden değil diye reddedip kaçınacakları ve tekatta'at bihimul esbab ve aralarındaki bütün bağ ve bağlantıları kesildiği, uyma ve uyulma ve bunlara sebep olan emeller, amaçlar gibi her türlü bağın tamamen koptuğu ve kâlellezîne tebâ'û lev enne lenâ kerreten feneteberra'a minhum kemâ teberra'û minne ve arkadan gelen taraftarları ah ne olurdu bizim için geçen dünyada bir dönüş mümkün olsaydı da şimdi onların bizden uzak olduklarını söyledikleri gibi biz de onlardan uzak olduğumuzu söyleseydik diye inledikleri gün, yani o son pişmanlık gününde kezalike yurihimullahu a'malehum hasaratin aleyhim. İşte Allah onlara bütün yaptıkları işleri böyle her taraflarını sarmış büyük pişmanlıklar ve son derece acı ve faydasız yazıklanmalar halinde gösterecektir. Ve mâ hum bihâricîne minen nâr. Ve onlar bu ateşten çıkacak değildirler. Dolayısıyla insanlar bütün bu güç ve kudretin yegane sahibi ve hakimi bulunan bir Allah'tan başka tapılacak Tanrı tanımamalı ve onun emrinden başkasına boyun eğip uymamalı ve bütün sevgisini Allah sevgisine toplamalıdır. Cenab-ı Allah akıllara kudret ve rahmetinin ayetlerini, delillerini sunup duygulara son derece sevgi ve saygı telkin ederek müjdeleme ve sakındırma ve teşvik ve korkutma içinde bir olduğunu akıl ve duyu açısından kanıtlayıp bütün insanları her çeşit şirkten sakındırarak tevhid imanına davet ettikten sonra tanrılık ve Rablik işaretlerini ileride genişçe anlatacağı şeriatı hükümleri açısından da göstermek için buyuruyor ki: